Bugün efsane sihir numaralarının sırlarına bakacağız. Hemen bekleyin, size bir numara yapıyorum şimdi. Bakın efendim, bandana gördüğünüz gibi. Bakın efendim, ellerim de boş. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Evet. Tamam, hepsini koydum. Hazır mısınız? Hokus pokus. Nasılım ama? <laughs> Sihir numaramı beğendiysen ve bu tarzda daha fazla video istiyorsan aşağıdan kanala abone olmayı unutma. Biraz sihir öğrenelim. Onu arkada kanca var. Bu basitti. Bu çok basitti. Evet, arkadaki kıvrımdan oraya oturtuyorsunuz. Bu nereye gitti ya bu kutu? Ha, eline yapıştırmışsın. Bu da basitti. Plastik yani, o çekiç elinde sıkmışsın duruyor işte. Yine aynı şekilde orada da bir delik yer var değil mi? Oraya parmağını oturtuyorsun. Oo, bu güzelmiş. Nereye gitti? Ha, parmağında. Bunu biliyorum. Kalem değil aslında, ip. Yani oradan ip çıkıyor. Geri silmişsin gibi oluyor. Yalnız şu bir şeyleri böyle kulağa buruna sokma hilelerine hep şaşırıyorum ben ya. Geçen bir tane öğrenmiştik. Neydi o? Nasıl bir şeydi? Ha, dur dur bak hatırladım şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu burnuma sokmaya başlıyorum. Ay. <laughs> Böyle miydi? Abi Zach King'in videolarını anlayabilen zaten net cindir ya. Hani görsel efekt de, efekt nerede? Çözemiyorum bir türlü. Burada geçiş efekti yoktu galiba. Bak buradaki geçiş efektini yani kestiremiyorum ya. Nasıl bir kat attınız? Nasıl bir efekt uzmanınız var? Nasıl bir edittir ya bu? Baksanıza oradan oraya geçiyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Oradan da dışarı gelirsin sen şimdi. Ora meğerse pencereymiş. <laughs> Nasıl oldu o pencere işi? Telefonun içinden nasıl geçti ya o? Ha, bant mı varmış? Bu gözlük. Aa, bu çok kolaymış ya. Bu aşırı kolay. Gözlük, gözlük. Bu gözlük olayı. Bu gözlük olayını zaten her yerde yapabilirsiniz. Şuradan takmış, şöyle görünmüyor gözlük. Tabii bunu arkadaşlarınıza göstermeden nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama gözlük görünmüyor. Hop böyle aldım buradan. Evet, böyle oluyor. Bunun hilesini kimler biliyor? Eğer beni izliyorsanız bilirsiniz bunun hilesini. Buradaki hile, kadın aslında masanın içinde yatıyor. Yani kadını ikiye ayıramayacaklarına <laughs> göre masanın içinde yatıyor. Ama ben bunu ilk izlediğimde o kadar çok korkmuştum ki, çocuktum. Dedim ki kadını ikiye yarmışlar ama kadının bir tarafı hareket ediyor, bacaklar hareket ediyor falan. Meğerse o çocukkenmiş ya. Kartları ne güzel açtın ya öyle. Ha, onlar birbirine yapışık. Anladım. Burada kesin parmağın hareket ediyor. Çünkü elinin hareket ettiğini görüyorum. Bakın, değil mi? Aynen, parmağına yapıştırmış. Bunu tahmin edebilmiştim. Çünkü elin çok hareket ediyor. Bu... Aha, nereye gitti? Nereye gitti onun hilesi ne ya? Tamam, öyle öyle yaptım.
Ha o oradaki kaba koydum. Şunu ben de bir denemek istiyorum ya. Tam nasıl yaptı bakayım. Tamam. Elimdeki kalem istemeden hareket ediyor. Ben bunu beyin gücümle hareket ettiriyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bence bu hile bayağı başarılı ya. Basit yani, anladınız mı? Böyle sihir numaraları basit olacak. Hemen arkadaşların arasında çat çat bunu bağlayacaksın. Hop kanka diyeceksin. Hop geliyor geliyor diyeceksin. Kandıracaksın. Bu adam Van Damme değil mi ya? Bu adam kesinlikle Van Damme. Karşıda ne var? Aa bu da Dino. Bu çok ünlü bir illüzyonist ya. Ne yapacak şimdi? Tamam, parayı masanın üstünde çevirdin. Bunu ben de yapabiliyorum bu arada. Demek ki Dino'yla bir bizim şeyimiz var. Ortak yönümüz var. He, nasıl oldu bu? <laughs> Beyinler yandı. Parmağın üstünde nasıl dönüyor olabilir? Nasılmış? Tamam, parayı aldık. Ha, iki para var. Bir tanesi normal para. Bir tanesi ne? Orada bir köşesine delik açmışlar galiba. Oradan iğne koymuş. Tamam. Ha onu öyle yapıyorsun. Anladım. Parmağının ucunda durma görüntüsü. Ha onu da oraya parmağına bantlıyorsundur öyle. Aydınlandım şu an. Sihir numarasını açıklayacakmış. Fake yazıyordu. Ha bu Rubik küpünün biri çözülmüş hali, biri çözülmemiş hali. Anladım, tamam. Bir anda onu çözülmüş gibi yapacaksın. Hokus pokus dedin. Kağıdı nereye attın? Ben onu anlamadım. Kağıdı nereye attığını görebilen var mı? Ben yakalayamıyorum. Kağıt nerede? Abi onun yanağından ha, geçirmedin. Yanağını nasıl tuttun? Ha şöyle tutuyorsun. Tamam. Bardağa içeceği döktükten sonra ne olabilir? Tamam, ağzına kadar dolu. Hokus pokus. Yandaki çok tatlı ya bakışları. Böyle bakıyor ya. Açıkla abi. Ne var orada? Ha peçete mi atmış oraya? Hayır, bir şey atmış ama tam anlamadım. Evet, peçete emmiş herhalde. Abi kartı yeme hilesi bu basitti. Tamam, o kıvrılan bir yeri var onun kesin. Aynen. Bu basitti. Bence en iyisi buydu ya. Yine çok basit, arkadaşlarınıza karşıdan yapabilirsiniz. Hemen ben de bir deneyeyim. Evet, şimdi bu kalemi yanağımdan geçireceğim. Hazır mısınız? Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, kalem geçti.
Allah seni kahretsin.
Ne bunlar? Anahtar. Bir tane gizli anahtar var. Tamam, ablaya verdin. Kontrol ettirdin. Ha diğeriyle değiştirdin. Abla kontrol etmediği aslında bu. Ha, büküldü, içine girdi. Bu çok iyiymiş ya. Yalandan bir tanesini kontrol ettiriyorsun. Ondan sonra fake'iyle yapıyorsun. Sırada bu benim hilem değil mi ya bu? Videonun başında yapmaya <laughs> çalıştığım hile. Nasılmış o? O yumurta nereden çıktı ya? Abi bir saniye, nasıl oluyor bu, açıklar mısın? Ana çok basitmiş ya. Gerçekten de yumurtanın içine koyuyormuş. Bu kadar basit. Bir tanesini diyor cebine at. Ondan sonra diyor yumurtayı cebine koy. Onu da cebine koy. Ondan sonra buradan çıkarırsın mı diyor. Tamam, buradan onu, ha ikisini de alıyorsun cebinden. Yumurtayı da çaktırmadan alıyorsun. Sonra içine tıktın falan filan. Yumurtanın içine çıkıyorsun zaten. Dedin, hop yumurta. Aslında kahvaltıya falan gittiğinizde o masadaki peçeteyle falan yapabilirsiniz. Cebinden de bir tane daha çıkarıyorsun, onu atıyorsun falan. Çok mantıklı bak. Kahvaltıya gideceğim, orada yumurtayı hazırlayacağım falan. O artık size kalmış. Kalem cetvel oldu. Çevirdin. <laughs> Bu kadar basit. Tamam.
Abi bu da ha, açıyla alakalı. Kameranın görüş açısıyla oynuyor ya adam. Aşırı mantıklı ama bir insana karşı yapamazsınız. Kamera karşısında olması lazım. Aa, bu para kesme hilesi neymiş ya? Geçen ben Insta'da gördüm bunu. Kesilmedi. Tamam, iki tane var ondan. Olay ne yani, iki tane olunca ben anlamadım. Bir şeyi kaçırdım galiba. Ben yine anlamadım ya. Abi içinden geçiyor işte. Ha, biri alttan gidiyor galiba, biri de üstten mi? Ben çok öyle bir şey anladım gibi oldu. İp tamam. Onu oradan tuvalet kağıdı kartonun içinden. Tamam, orada bir düğüm var. Anladım. Hala var. Ha. Düğüm nereye gitti? <laughs> Nasıl yaptım bunu? Açıkla hemen. Hemen açıklaman lazım. Tamam, alıyorum ipi, önce düğümümü atıyorum. Seyircime gösteriyorum. Ondan sonra ha, kartonun arkası delik ya. Anladım, oradan da parmağını tutunca açılıyor. <laughs> Ya, bazen basit düşünmek lazım.
Bazen basit düşünmek lazım.
Ben aşırı komplike düşünüyorum.
Anlıyorum.
Bu nasıl? Bu hileyi de biliyorum da abi ya bir sopayla falan onu kontrol ediyor ama çok soft hareket ediyor ya. Yani elini yukarı kaldırdığında falan garip hareketleri var onun. Nasılmış? Ha, bir ip gibi bir şey varmış. Kart parmağın ucunda duruyor. Ha, yüzüğünün oraya bir tane kürdan sabitlemiş, öyle tutuyor da. Bant yapıştırsaydın <laughs> daha basit olmaz mıydı? Kart vermiyorsun ki ya. Ama kartlar gidiyor. Nereye gidiyor? Ha, elinin orada tutuyormuş. Ben bir an öylesine yapıyor zannettim de kartlar eksiliyor. Bakın oradan kartı alıyor, koyuyor ama görmüyorsun. Evet abi, bu bir tane nokta olan bir kart. Tamam. Bir tane nokta var. Burada da 4 tane var. Tamam. Ha, şimdi 2 oldu. İkinci nereden geldi? Şimdi 5 oldu. Nereden geliyor ya bunlar? Ha, oralar... Ha yo, elini koyuyordur bir saniye. Kendi kafamda çözüyorum galiba. O olan yerlere elini koyuyor. Aynen, oralara elini koyuyor. Ya çözdüm, basitti. Tamam. 2 tane var hala. 6 oldu. Hani daha demin yoktu orada. <laughs> Ya 3 oldu şimdi de, neredeydi onlar? Orada yoktu ki. 6 3. Al işte. Bak bura kaç oldu? Ora arkası da 3'tü. Dur düşüneyim biraz. Nasıl olmuş olabilir? Galiba buldum. Gerçekten buldum. Kesin o noktalar, yuvarlaklar bir mıknatıstı. Üst üste koymuş onları, istediği gibi dağıtabiliyor böyle. O beyaz kart da aslında mıknatıs gibi bir şeydi yani. Evet gençler, bu videomuzun daha sonuna geldik. Efsane sihir numaralarının sırlarına baktık. Ben de şimdi size bir sihir yapacağım. Şuradan zihin gücümle iki tane top çıkarttım. Buradan diğer kanallara abone olabilirsiniz. Hemen bakın şimdi buraya da çıkarttım. İki tane video koydum buraya. Zihin gücümle bu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.